B ile.
Karaman boğazın nasıl oldu?
Ya ne boğazı muğazı aramıyor şerefsiz, oyundan kaçmak için yaptı ya.
Kadri Bey bir şey diyeceğim.
Kegri boğazım ağrıyor benim.
Şimdi baştaki 4 taneyi düşürdüm ya.
Az siktir lan. Yalankar.
Arkadan rastgele bir tane düşürsem tamam mı oluyor yani?
Karaman A de bir baksın boğazına baksın.
Direkt koşuyor muyum?
A de gel.
Bir A de bakayım.
Yok. Koşmuyorsun. Hepsini buradan.
Tamam deme. Yo yo deme deme tamam.
Hayır.
Hepsini buradan
5 tane düşürdükten sonra yandan mı koşuyorum yoksa buradan mı gitmem lazım? Onu soruyorum.
Evet, koşuyorsun. Buradan koşuyorsun direkt o.